Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere C Sharp'ta satır satır bir metin belgesini listbox'a atmayı göstereceğim. Böyle bir metin belgesi oluşturdum. Birden ona kadar rakamları. Şimdi gelelim kodlarımızı yazmaya. Şimdi bir adet listbox ekledik. Bir adet de buton ekledik. Buton ile check dediğimizde buradaki metin belgesindekileri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye satır satır atacağız. Şimdi okumak için ne kullanacağız? Tabii ki de StreamReader metodunu kullanacağız. StreamReader oku diyelim. New StreamReader diyerek oku adında bir StreamReader değişkeni oluşturduk. Daha sonra string bir değişken oluşturacağız. Bu ise metin olacak. Oku readline dedik. Readline bildiğiniz üzere satır okuma arkadaşlar. Satır satır okuma yapacağımız için. While döngüsü ile metin eşittir eşit değil null. Yani boşluğa kadar okuyacağız. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şimdi birinci satıra gelecek bir yazısı var. Bu, bunun içindeki işlemi yaptıktan sonra ikinci satırı okuyacak. Yani boşluğa kadar oku demek arkadaşlar bu null. Null boşluk demek bildiğiniz gibi, yani hiçbir değer yok. Hiçbir değer olmayana kadar oku demek. Listbox items at. Bir satır okudu. Metni okudu. Bir satır okuduktan sonra listbox'a attı. Daha sonra buradan da tekrar okutmuş olduk arkadaşlar. Şimdi start diyelim. Bir dakika. Evet, dosya adresini belirtmedik. Onu unuttuk arkadaşlar. Şu şekilde yazalım. Yazdıktan sonra programımızı çalıştıralım. Check dediğimizde bir, iki, üç, dört, beş diye yazdı arkadaşlar. Ha, bu sadece sayım olur. Tabii ki de hayır. Mesela Ahmet, Mehmet, Hüseyin. Kaydettik bunu. Check diyelim. Ahmet, Mehmet, Hüseyin gibi bu şekilde çekti arkadaşlar. Satır satır kod çekme bu şekilde. Anlamadığınız bir yer olursa P C aracı nokta com'dan konunun altına yazabilirsiniz. Daha fazlası için de P C aracı nokta com'a bekliyoruz arkadaşlar.